Merhabalar. Bu eğitim setimizde sizlerle beraber çalışanlarla alakalı bir takip sistemi yapmayı planlıyorum. Ve bu projemizin içerisinde de kullanacağımız bazı teknolojiler şunlardır. Asp.NET Core 3.1, Entity Framework tabii ki olmazsa olmazımız. Tabii Entity Framework ile birlikte Entity Framework'ü Code First yaklaşımı ile birlikte kullanacağız. Tabii ki Lambda ve LINQ sorgularımızla birlikte. Bunun yanında repository pattern'imizi kullanacağız. Advanced Concept kısmında sizlere bir iki adet daha farklı patternleri de göstermeyi düşünüyorum. Örneğin SQRS ve Mediator gibi. Bunlarla birlikte database tarafımızda yine ASP.NET ile çok fazla birbirleriyle ilişkili olarak kullanılan MS SQL'i ve yanında da tabii ki de frontend teknolojileri olan Bootstrap ve jQuery'de kullanacağız. Ama sizlere bunları göstermeden önce, projemize başlamadan önce bir kaç şeyi göstereyim mutlaka. Bir GitHub hesabınızın olmasını ben mutlaka ama mutlaka tavsiye ediyorum. Bizim kursumuz zaten başlangıçtan ileri seviyeye doğru olacağı için sizlere bunları olmasına gerekiyor. Çünkü profesyonel hayatta da GitHub ve benzeri kod kontrolü, yani source control sistemleri kullanılıyor. Örneğin SVN, örneğin Bitbucket, örneğin GitLab veya TFS gibi arkadaşlar. O yüzden belki isimler farklı olabilir, belki bir iki şey farklı olabilir ama genel mantık olarak %98 aynıdır bunlar birbirleriyle. Aynı şeye hizmet ettikleri için aşinalık ve bilgi açısından önemlidir. Mutlaka tavsiye ediyorum. Siz de bir GitHub hesabı oluşturunuz ve buradan yapacağımız olan kodları cloud'a commit yaparak sizin yapmış olduğunuz projelerde herhangi bir değişiklik esnasında veya bir yanlış olduğunu düşünüyorsanız kodu geriye alabilmek için veya birçok farklı arkadaşınızla birlikte çalışarak kodlarınızı farklı noktalarda daha sonrasında ana noktaya birleştirmeniz için gereklidir. Bu da bir başka örnek olsun. Yani sizin bir çalışma grubu arkadaşınız var diyelim aynı proje içerisinde. Biriniz login kısmını, diğeriniz register kısmını, diğeriniz de index kısmını yapıyor olabilir. Home index örneğin veya dashboard. Siz aynı anda 3 farklı geliştirmeyi yapıp daha sonrasında bunları birleştirebiliyorsunuz. Örneğin cloud sisteminin de bu tür güzellikleri var. Kodlamamız için ben Visual Studio 2019'u kullanacağım. Ücretsiz versiyonu var bunun, Community. Sizlere de bunu indirmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunu indiriniz. Projeyi lokalize kurun. Buradan indiriyorsunuz şu şekilde Community 2019 diyerek. Sonrasında kurulum işlemlerini gerçekleştirirken de burada seçmeniz gereken Asp.NET Core Web Development kısmı var. Bunu da mutlaka seçiniz.
Visual Studio Installer kısmından. Yani şunu seçiyorsunuz arkadaşlar Web Cloud kısmında. Eğer ekstradan sizin bir ilgi alakanız var ise arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Şurada .NET ile Xamarin'de mobil platform geliştirmeyi seçebilirsiniz. Burada tek bir kodlama ile hem iOS'ta hem de Xamarin'de kullanarak Android'de çıktılar alarak mobil aplikasyon çıkartabiliyorsunuz. Veya Unity oyun geliştirmeler var. Ve tabi .NET Core'u da seçeceğiz arkadaşlar biz. Çünkü .NET Core ortamını kullanacağız. Yani biz şunu yapıyoruz. Asp.NET Web geliştirme ve .NET Core'u seçerek bizim yüklememizi gerçekleştiriyoruz. Ama dediğim gibi diğer özellikler tamamen sizin şahsi ilgi ve alakanıza bağlı olarak değişebilir. Şu GitHub Extension'ı yine kurabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar da bizim yine GitHub'ımızla entegre olacağımız için önemli olabilir. Evet, şimdilik bunları yapıyoruz. Bunları yaptıktan sonra da ben artık projeme geliyorum arkadaşlar ve şu şekilde bir ekran çıkacak bizim projemizi tıkladıktan sonra. Bu sol tarafta sizin daha önce yapmış olduğunuz çalışmalar varsa onlar listelenecek. Yani bunu bir geçmiş özet olarak düşünebilirsiniz. Tabi sağ taraftaki diğer kısa yollar da var. Örneğin bir lokal folder üzerinden bir proje açabiliyorsunuz veya proje varsa veya solution üzerinden de açabiliyorsunuz gibi clone ve checkout yapabiliyorsunuz kodunuz veya yeni proje oluşturacaksanız. Biz yeni proje oluşturacağımız için create diyorum. Benim tabi projemde veya Visual Studio'mun entegre halinde farklı SDK'ler de var. Örneğin AWS SDK de var. Bununla alakalı bir eğitimim de var. Ben şimdi burada bu kaldığı için All Platforms diyorum arkadaşlar ve bakınız şurada bir dil, burada da proje tipleri var. Mesela burada neler var bakalım, web kısmı var. Bunu seçiyorum. Örneğin bakınız direkt en üstte Asp.NET Core Web Application çıkıyor. Yine C# ile. Bunu da seçebiliriz. Zaten bunu seçip devam edeceğiz. O yüzden ben tekrar next diyorum arkadaşlar. Burada ben şöyle bir isim vereceğim arkadaşlar. Management diyeceğim. Şunu şöyle silelim. Employee Management. Şu A değil de E olacak. Evet. Ben şuradan projemin yerini de seçiyorum. Ben özel bir yer tutuyorum bunlarla ilgili arkadaşlar. Udemy için. Evet, buraya şu şekilde. Şimdi create dedim. Devam ediyoruz. Create dedikten sonra da bize artık projenin altyapısı ile ilgili nasıl bir şey oluşturmamızı soracak. Burada arkadaşlar. Ben şimdi bunları da size izah edeyim.
Buradan başka özelliklerimiz nelermiş? Biraz bunlardan bahsedelim. Örneğin şu sol yukarıdan başlayalım. Burada .NET Core ve bakınız tıkladığımızda .NET Framework var. Bunlar arkadaşlar bizim yapmış olacağımız projenin altyapısıyla alakalı. Biz .NET Core ortamı ile ilgili bir geliştirme yapacağımız için, yani tüm platformlarda çalışmasını istediğimiz için doğal olarak .NET Core'u seçiyoruz. Ve burada da .NET Core'un hangi versiyonuyla çalışmak istiyorsanız onu seçeceksiniz. Bakınız .NET Core 1 veya 1.1 yok. Onlar burada henüz listelenmiyor. Daha doğrusu bende listelenmiyor. Ben çünkü onları istemedim. Ben 3.0 3.1 arasında biraz çekimserdim ama 3.1 ile çalışacağım bu eğitimimizde. Şimdi şu üst tarafı hallettik. Şu alt kısma gelelim. Burada projemizin tipiyle alakalı, yani yapısıyla alakalı bir iş soruyor. Yani nasıl oluşturmak istersin diye. Empty mi, bir API projesi mi, bir web application mı, web application model view controller mı? Yani şöyle ki empty dersek tamamen boş bir proje oluşturuyor. Yani ne controller var içerisinde, ne view'imiz var, ne modelimiz var. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece birkaç bağımlılık, startup class'ı ve dediğim gibi referansla alakalı bir iki tane referans var. Bunlar oluşturuluyor sadece. API kısmında bildiğiniz gibi bir API projesi oluşturmak istersek kullanıyoruz. Web Application'da ve şu Web Application Model Control birbirine benzer arkadaşlar. Zaten burada bakınız açıklamalar var. Burada Web Application'ı seçersek scaffolding, yani bir örnekle birlikte bize proje oluşturuyor. Burada sadece klasörleri oluşturuyor. Ve daha sonrasında React.js, React.js and Redux ve Angular mı isterseniz diye soruyor. Bizim projemiz Web Application Model View Controller olsun. Ve Authentication kısmı var sağ tarafta. Bakınız Authentication kısmında şurada Change butonu var. Tekrar tıklayayım. Change butonunda hangisini isterseniz projenizi o şekilde oluşturabiliyorsunuz. Ben Individual User Accounts olarak oluşturulmasını istiyorum. Çünkü Microsoft Identity'yi de kullanacağım arkadaşlar. Bu özelliklerimiz. O yüzden bunu seçip bakınız burada da zaten bir cloud'dakine bağlanmak ister misin diyor. Eğer bunu dersek bizden gerekli bilgilerini istiyor. Ben hayır istemiyorum arkadaşlar. O yüzden bunu bu şekilde seçip OK tıklıyorum. Configure HTTPS de geliyor. Bakınız farkındaysanız bir Docker support ister misiniz diyor. Ben Docker'ı şu an bu projede kullanmayı düşünmüyorum ama bununla alakalı bir eğitimde düşünüyorum. Eğer bir talep gelirse bu doğrultuda. Neyse, biz devam edelim. Şimdi bu şekilde işlemlerimizi gerçekleştirdik şimdilik. Ve Create'e tıklayıp ben projemin oluşturulmasını artık bekliyorum. Bu biraz vakit alabilir. Çünkü biz Model Controller tipinde oluştur dediğimiz için. Evet, kısa sürdü arkadaşlar tahminimden. Şimdi biraz restoring oldu. Çok güzel. Bakınız burada artık projemiz ayağa kalkmış oldu arkadaşlar.
Evet, projemiz oluştu. Ben bu dersi burada bitireyim. Artık bir sonraki dersimizde genel olarak projemizin üzerinde neler var, bu klasörlerimiz, class'larımızın anlamları ne, ne işlere yarıyor gibi detaylı bilgi vermeye çalışacağım size elimden geldiğince. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.